Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 25 Şubat Salı Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Adana ve Antalya şablon olarak devam edeceğim. Yorumlara artık bu öksürük ne zaman bitti o zaman arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, dünkü o 1,5-2 dakikalık kayıtta, hatta bu şu andaki yaptığım kayıtta da olsa arada tam öksürük gelirken videoyu durduruyorum zaten, donduruyorum. Sonra tekrardan başlıyorum. Yani başıma bir bela oldu sanki ya, tam yani ritmini bulamadık. Bu hastalık zaten influenza mı öyle bir şey, acayip böyle bir ismi var. Ben tam olarak telaffuz edemiyorum. Yani manyak bir şey var ya. Yani tamam şeyi geçti ama biraz kırıklığı var işte. Bir de bu öksürükler 2-3 ay sürüyormuş. İşte artık şansımıza ya, beni en çok zorlayan uyurken oluyor. Uyurken yani tıkınıyorum resmen. Güzel yorumlarınız için bu arada teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Hani bir salgın var. Herkes, kimi sorsam bu hastalık var. Normal abi, biz hepimiz otobüsten gidiyoruz. Şeyle gidiyoruz. Otobüsler tıka basa zaten. Haliyle herkesin nefesi birbirine gidiyor. Ya Allah, yapacak bir şey yok. Ne yapalım benden bilmiyorum. İnşallah daha beterden korusun işte. Temennimiz hiç kimsenin böyle bir duruma karşılaşmaması, sağlıklı yaşaması. Ama işte Türkiye'de yaşıyoruz. Maalesef böyle şeylere katlanıyoruz. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. İnşallah yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.